İrenzil abi.
Depremden sonra işte zor güç bela yani enkazın altında çıktık.
Hı hı.
3-4 saat benim kızım içinde kaldı. Kızım çıkmayıncaya kadar ben diretmedim kendimi. Ben çıktım, ondan sonra kızım çıktı arkasından.
Hı hı.
Aa işte halimiz böyle. Çok kötü bir zor durumdayız. O barınacak yer aileme sığındım.
Barınabilecek bir yer.
Ailem de sırtını dönünce mecbur kaldım şimdi. Şu anda dışarıdayım.
Hı hı.
Antep'teydi.
Antep'te, evet. Antep'e gittiniz. Sonra geri döndünüz.
Evet.
Doğru mu?
He.
Nasıl aile sırtını döndü kız?
Anladım.
Ana, benim anamı dün sen görün tamam deli oldu.
İstemediler.
Benim anam buraya geldi.
Hı.
İstemedi ailen.
He.
Hayır ben kardeşler.
Kız nasıl?
Annem baban sen istemedi mi?
Allah'ım yarabbim sen yardım.
Benim kardeşim buraya geldi.
Ne kayınbabam.
Aileniz neden istemedi yani anlatmak isterseniz.
Bir de şu tumanımı al da gel kızım, kız bu kalsın hakkım oğlum.
Vallahi bilmiyorum. Bilemiyorum onların iş durumunu, neden istemediklerini.
Hülya'ya çık değil mi?
Eşiniz ve çocuklarla mı buradasınız?
Yok yok yok.
Evet.
Abim biz bulduk bunlara çadırı.
Anladım.
Burada yardımcı olarak aldık.
Bu arkadaş bize yardımcı oldu.
Hı hı. Siz komşusu musunuz? Nasıl?
Yok bu arkadaş yani eşimle bunun kocası arkadaş. Biz yardımcı olduk çocuklara.
Hı hı.
Dışarıdalardı.
Hı hı.
İşte yorgan neyi toplayacak kendilere. Alımını yapacak.
Hı hı. Yani 11. gün ama çadırı yeni buldunuz.
Hey.
Evet.
Doğru mu? Suya erişiminiz nasıl?
Suyu işte bence bulaşık yıkamaya buluyor. İşte şu içmelerden, içecek sularından yıkayak.
Çok kötü bir şey abi.
Hı, İçecek sularla yıkıyorsunuz bulaşığı.
He. Su yok.
Peki tuvalet imkanı var mı?
Tuvalet şöyle yok. Gidiyor, evlere gidiyor. Yani duvarların neyin arasına şey ediyorlar. Çoluk çocuk.
Ha.